Allah'ım. Ne oldu? Ne oluyor lan? Hayda. Oy. Apache'den herkese merhabalar. Bugünkü korku oyunumuz August Night. Tek atımlık oyun korku serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna tıkladığım gibi gördüğünüz gibi grafik ayarları falan karşılaştım. Yani direkt şey olarak bir ana start, load game falan tarzı bir giriş yok. Direkt oyun ayarlarından başlıyor. Anti-aliasing bunu bir low alalım. Şey, hatta medium alalım. Shadow. Tek. Şimdilik böyle bir kalsın. Başlatıyorum oyunu. Hadi bakalım. SAHL İbrahimi diyor. Ağustos akşamı ya da gecesi oyunun Türkçesi. Ne kadar oynayacağız göreceğiz. Kadın ağlamasıyla başladık, iyi. İmlecim değişti bak. Oldu. Aa, oluyor mu? Hayda. Bunun karşısında uyuyakalmışız galiba, görünen o. Aa, dantelli. <laughs> Dantelli televizyon. Eski kaset tipi yukarıda şey de var. Çevirici. Telefon. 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 Saat sabahın 4'ü. Yaralı kül tablası mı? Evet, aynen öyle. Bakalım. Solda bir şey gözükmüyor. Burası köşe herhalde. Diyoruz. Ampul patlar mı hocam? Bir patlayın. Patlatın ver. Tamam. Mating yapalım. Sapık herhalde. Şey, sapık yani, bildiğiniz sapık. <laughs> 2000'li dönemlerin şakaları gibi geldi bana, yemin ediyorum. Bir sene falan. Arka koridorun komple şey olmuş. Bunun sonu yok mu? Çünkü kulağıma üfleyeceğim. Basınca zoom atıyor bak. Hop. Ben gidiyorum ya. Pis sapık, seninle mi uğraşacağım ya? Polis arayacağım valla. Ay o ne? Dolar. Sol basmak da scope açıyor ha. Hı? Zoom.
Abi salona gireceğim de salonu görmüyorum. Nasıl gireceğim? Heh. Bunu bekliyordum bak. Hala arkadan üflüyor üflüyor. Ne oluyor oğlum? Lan! Ne oluyor lan? Ne lan bu? Kapıyı tıklıyorlar. Dürbünden bakabiliyor muyuz? Bunun skopundan bakalım abi. Karanlıklar içerisinde biri var. Sağdaydı, sola geçti. Bir daha bakalım. Şimdi sağa geçti. Gitgide kameraya yaklaşıyor. Yaklaş yaklaş, kameraya yaklaş. Yaklaş. Birazcık daha yaklaş. Ananın ha, göz ha, göz göze geldik. Merhabalar. Merhabalar. Evet, merhabalar. Merhabalar abi. Televizyon iyi misin? Telefondan mı yoksa kapının elindeki işten mi? Eleman kayboldu. Sıç, evet. Yaptık altımıza. Eleman artık yok. Güzelmiş. Sağ ol abi. Televizyonda bir şey mi oldu? Merhabalar. Ya biz rüya olalım, rüya olsun ya. Böyle şeyler yaşamayalım ya. Ne olur ya. Rüya, rüya olsun ya. Rüya diyelim buna ya. Heh, oturabiliyor muyum? Oturamıyor muyum? Zoom yapayım şöyle. Bu güzel surat. Ben devam ediyorum. Abla niye ağlıyorsun ya? O siktir. Merhabalar. Banyo almayacağım ben. Çişim geldi ama hani giresim yok ya, biliyor musun? Ben tutarım aslında ya. Allah tutarım ha. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Allah'ım. Ne oldu? Ne oluyor lan? Hayda. Oy. Merhabalar. Valla vücudu insan vücudu gibi dedi. Kolları çok, omuzları çok şey ya. Manken gibi ben şu an. Aa siktir. Ay. Ay. <laughs> Komik olmaya başladı biraz. Kafası büyüyor. Evet. Kayboldu. Ya oldu. Durum nedir? Jumpscare yiyeceğim galiba. Kapı açıldı arkamdan. Kafayı çevirsem mi? Çeviriyorum abi. Kapı açılmış. Çevirmek de yani istiyor biraz. Buraya bir daha gitmem ben. Yürü git.
Merhabalar. Ampulden geldi değil mi o ses? Televizyon Bey. Dışarıdaki ışık birden 2'ye çıkmış. 2 olmuş ışık. Saat 4 hala. Merhabalar. Merhabalar. Ne yapacağız biz şimdi? Bunun gözünde hala bir şey yok. Ne oluyor ampul? Ne oluyor? Ne oluyor yani? Birden 2'ye çıkmış. Televizyonda bir şey var mı? Televizyonda bir şey yok. Ben banyoya bir daha mı gideceğim şimdi? Aa telefon. Şey, telefon diyorum. Panik oldum ya. Merhabalar. Bu ne? Aldım valla. Arkamı döneyim. Ayda. Silent Hill şeye döndü yemin ediyorum bak. Aha. Her yer hamam böceği. Ay! Üçte. Git lan. Buranın güzel bir böcek ilaçlama şirketiyle anlaşılması gerek. Allah'ım. Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne lan? Biraz zoom yapalım. Ay gözüksün. Ayda. Ayda. Merhabalar. Aa, Ragdoll efektine girdi. Stuck oldu. Oha. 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 Bilinmeyen hata. Bu ne oluyor? Ha, sondu. Evet. Güzel oyunmuş. Sonu güzeldi en azından. Evet. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Umarım birazcık da olsa korku fetişinize yapmışımdır. Değinmişimdir yani. En azından komik tarafı da vardı. Bu glitch sahneleri ben mesela havada uçan karakterleri çok seviyorum mesela. Bir şey oluyor böyle sıkışıyor. Stuck oluyor. Yani gökyüzüne uçuyor. Onlar çok güzel oluyor. Bayağı komik oluyor yani. Neyse seviliyorsunuz.